Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de.
Utkan T V Viyana'dan herkese hayırlı akşamlar sevgili izleyicilerimiz. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi iki günlerden pazartesi. Bugünkü haber başlığımız Viyana'da enerji yardımı. Viyana Belediyesi bu yıl vatandaşa bin euroya kadar enerji yardımı yaptı efendim. En son enerji yardımı ise iki yüz euro değerinde olan Enerji Plus yirmi iki. Tabii ki vatandaşların çoğu aldı, hatta başvurularını yaptı, paraları bile hesap numaralarına geldi. Tabii ki bazı vatandaşlar daha henüz bu mektuplar gelmediği için başvuru yapamadılar.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan T V.
Viyana Belediyesi'nin bin euroya kadar enerji yardımı dedik. Tabii ki e, A M S'e kayıtlı olanlar, işsizler, sosyal yardım alanlar Haziran-Temmuz ayında iki yüz euro hesap numaralarından yardımı aldılar. Tabii ki çocuğunu yalnız yetiştiren ebeveynler ise üç yüz euro yardımı aldılar. Birinci yardım buydu efendim, Viyana Belediyesi'nin verdiği. İkinci yardım ise beş yüz euroya kadar Viyana Belediyesi faturalarınızı ödüyor. Tabii ki şartlara uyarsanız, Mahnung geldiyse evinize, eğer ödeyemiyorsanız, yüksek fatura geldiyse beş yüz euroya kadar ödüyor. İkinci yardım da buydu. Üçüncü yardım ise iki yüz euro değerinde olan mektup gönderiliyor efendim. Bu Avusturya Devleti'nin yollamış olduğu yüz elli euro gibi, e, ona benzer diyebiliriz. Şifre gönderiliyor size mektupta. Zaten çoğu haneye de bu mektuplar ulaşıl-, ulaşmıştır. E, bugün de zaten en son mektuplar postaneden çıkış yaptı efendim. Şimdi bu e, mektubu aldınız. Bu mektubu aldıktan sonra otuz bir Aralık tarihine kadar doldurmanız gerekiyor. Doldurduktan sonra iki üç gün içinde zaten, e, vermiş olduğunuz hesap numarasına bu yardım nakit olarak geliyor. Enerji, yıllık enerjinizden düşmüyor efendim. Bu para hesap numaralarınıza iki yüz euro olarak geliyor. Bu yardımdan kimler faydalanabilir? altı yüz elli bin haneye zaten bu mektuplar gönderildi. Hala da gönderiliyor. Tek kişi yaşayan kişiler yıllık brütü kırk bin euroyu geçmeyenler, birden fazla yaşayan kişiler ise yüz bin euroyu geçmeyen herkes bu iki yüz euroluk yardımdan faydalanabilir. Evet, şimdi Bu mektuplar hangi günlerde çıkmış? Sayfamıza da mektupları almayan arkadaşlarımız yazıyor. Hemen onu kısaca değinelim. on ve yirmi ikinci Viyana'da oturanların mektupları yirmi dokuz Kasım'da postaneden çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci Viyana'da oturanlar iki Aralık. dokuz, on bir, on iki, on üç, on beşinci Viyana'da oturanlar altı Aralık. on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzuncu Viyana'da oturanlar sekiz Aralık'ta postaneden çıkmış. yirmi, yirmi bir, yirmi üç ve sekizinci Viyana'da oturanların postaları bugün yani on üç Aralık iki bin yirmi ikide çıktı. Mektubu almayanlar varsa ne yapacak? on beş Aralık'a kadar bekleyin efendim. Yani çarşamba güne kadar bekleyin. Tabii ki herkes altı yüz elli bin haneyi bir günde dağıtmaları imkansız olduğu için bu şekilde kademe kademe dağıtılıyor mektuplar. Zaten başvurular beş Aralık'tan itibaren başladı. Ee, son başvuruyu söyledik efendim. otuz bir Aralık tarihine kadar unutmayın. Zaten e, Avusturya'da birçok hane Avusturya Devleti'nin vermiş olduğu yüz elli euroluk başvuruyu da hala yapmayanlar var, unutanlar var. O konuya da diğer videolarımızda değineceğiz efendim. Ne tür işlem yapılması gerekiyor? Hemen buna değinelim kısaca. Eğer bilmeyen arkadaşlarımız varsa zor bir e, işlem yapılmayacak. Zaten burada size bir şifre gönderilmiş. Altında internet sitesi var. Burada Q R kodu var. Telefonunuzla da okutabilirsiniz. Direkt sayfaya gider. Bu kodu girdikten sonra sizi hemen yönlendiriyor efendim. Adınız, soyadınız, adresiniz, doğum tarihiniz diyor. Orada evinizde başka yaşayan kişiler, eşiniz, çocuklarınız varsa onların adını, soyadını, doğum tarihlerini giriyorsunuz ve hesap numaranız size diyor ki orada hesap numarasına mı gönderilsin iki yüz euro nakit para yoksa posta yoluyla mı? O sizin tercihinize kalmış bir şey. Hangisini seçerseniz. Aşağıda da diyorsunuz ki eğer çok birden fazla yaşayan kişi varsa benim yıllık gelirim yüz bin euro geçmiyor diye iki tane işaret var. Onlar da işaretledikten sonra gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra ben bunu yaptım mı yapamadım mı, Almancam biraz az, anlamadınız diyelim. Ne yapın? Bu sayfaya bir daha girin. Girdiniz sayfaya. Hemen şifreyi bir daha yazın. Şifreyi yazdığınız zaman yani kontrol amaçlı onaylıyorsunuz kendi kendinize. Ee, maile bakmadık. Mail gelmiyor herhalde. Ondan sonra zaten sayfa diyor ki bu e, şifre adı altında girilmiştir diyor. Yani işlemlerinizi doğru yapmış oluyorsunuz efendim. Şimdi internetten ben anlamıyorum, ben bunu yapamadım diyenler varsa, evden ayrılamıyorum veya online olarak yapamadım diyenler varsa aşağıdaki geçen numara sıfır bir dört bin seksen kırk numaraya arayaraktan Veyahut da herhangi bir e, birlikte Viyana Belediyesi'nin birlikte çalışmış olduğu kurumlardan herhangi birine gidebilirsiniz. Ee, tabii ki ev yardımı olan yere gidebilirsiniz. Sosyal yardım alınan yerlere, acil yardım. Tabii ki haberlerimizde de paylaştık efendim. Herhangi bir M A kırka gidebilirsiniz. Buradan da yardım alabilirsiniz. Eğer dolduramayanlar varsa zaten öyle e, çok zamanınızı alacak veya uğraştıracak bir şey değil. Veya komşunuz ve tanıdıklarınız varsa, elli yaş üzeri varsa hatta bize de yazabilir. Biz de adına doldurabiliriz efendim. iki yüz euro sizlere nakit olarak gelecek. on beş Aralık'a kadar bekleyin. Eğer almayanlar varsa aşağıdaki numarayı arayabilirler. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de. Utkan T V. Utkan T V.